İstanbul'da on binler Gazze için yürüdü. 15 sivil toplum kuruluşundan oluşan Filistin'e destek Platformu, İsrail'in Gazze'deki soykırımına bir kez daha dur dedi. Beyazıt'tan başlayan Gazze'ye Umut Işığı Ol yürüyüşü Ayasofya'da son buldu. Filistin'e Destek Platformu Başkanı Mehmet Güney, Gazze'ye bunu reva gören Siyonist çeteleri asla ve asla unutmayacağız, affetmeyeceğiz dedi. Tarihi yürüyüşe İlim Yayma Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Bilal Erdoğan da katıldı.
7 Ekim'den günümüze kadar insanlık tarihi görmediği bir zulmü gördü Gazze'de, Filistin'de. Bugüne kadar sayıları tespit edilen 62 bin şehidimiz toprak altında. 15 bin tutsağımız Siyonistlerin rejiminde şu anda özgürlüğü ellerinden alındı. Akabinde 100 bini aşkın gazimiz de şu anda tedavi bekliyor. 2 milyon 200 bin nüfuslu Gazze'ye bunu reva gören Siyonist çeteleri asla ve asla unutmayacağız ve affetmeyeceğiz.
Gazze'deki soykırımın insanlık tarihinin gördüğü en büyük zulüm olduğunu hatırlattı. Gazze'ye bunu reva görenleri asla unutmayacaklarını söyledi.
Allah bunun hesabını söke söke alacaktır.
İsrail 7 Ekim 2023'ten beri Gazze'de soykırım yapıyor. Yaşanan insanlık dramı dünyanın dört bir yanında yankı buluyor. Soykırıma Türkiye'den de tarihi tepki geldi. 15 sivil toplum kuruluşundan oluşan Filistin'e Destek Platformu, İsrail'in Gazze'deki soykırımına bir kez daha dur dedi. İlim Yayma Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Bilal Erdoğan'ın da katıldığı Gazze'ye Umut Işığı Ol yürüyüşünde Gazze'deki zulüm bir kez daha dünyaya haykırıldı. Akşam namazının ardından on binler Beyazıt Meydanı'nda buluştu. Ellerinde fenerlerle Ayasofya'ya yürüdü. Program Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Filistin'e Destek Platformu Başkanı Mehmet Güney, bu yürüyüş Gazze'li kardeşlerimize umut olsun dedi.
Kardeşlerimizin hasbinallah ve nimel vekil derken sırtlarını nereye dayadıklarını, umudun nasıl canlı ve diri kalacağını onlar bize öğrettiler. Biz de diyoruz ki Gazze'ye umut ışığı ol derken fenerlerimizin meşalesi Tel Aviv'den görülsün, New York'tan görülsün, Tokyo'dan görünsün ve dünyanın her bir yerinden görülsün inşallah.
Güney, hakka ve adalete dayalı bir dünyanın yeniden şekilleneceğine dikkat çekti.
Hamdolsun artık bundan sonra ne Tel Aviv'deki rejim eski kepazeliğiyle kalacak ve bu pespayeliğini yürütebilecek, ne de bunlara destek veren başka yetersiz yapılar.
Ve hasreten Birleşmiş Milletler gibi, İnsan Hakları Komisyonları gibi hak ve hukuk üzerine kurulması gereken bu yapılar bundan sonra yeniden kurgulanacak ve kurgulanırken meydanın iradesiyle birlikte hakka, hukuka, adalete dayalı olarak dünya yeniden şekillenecek inşallah.
Güney'in konuşması sık sık sloganlarla kesildi. Filistinli bir kız öğrenci Akif İnan'ın Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde şiirini okudu.
Nerede kardeşlerim? Diyordu bir ses.
Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Gazze'deki zulmün sona ermesi için dua etti. Eller Gazze için semaya açıldı.